Arkadaşlar bugün yukarı doğru tek sürü gitti. Komşumuz gitti. Yani hemen telefonla aradı, dedi ki yukarıda bir olaylar oluyor ya. Kurtlar bir hayvanı boğuyor ya da ayı bir hayvanı yiyor dedi. Dün de o buradaymış. Ben de hemen drone'u kaldırdım. Şimdi anlamaya çalışıyorum. Kalabalık bir ortam söz konusu. Burada kesin bir şeyler oluyor yani. Kalabalık hayvanlar var. Ayı var. Acaba koyun mu yakaladı, toprağa gömmeye çalışıyor. Bakın yanında da 3 tane yavrusu var. Tamam, kurtlar değilmiş. Ayı ve yavruları. Arkadaş dedi yani orada olaylar oluyor. O tabii çekinmiş. Böyle kalabalık bir şey görünce. Günün erken saatleri zaten. Ayı orada bir şeyler yapıyor ama ne yaptığını anlayamadım. Ya hayvanı parçalıyor, koyunu falan. Ya da onu toprağa gömüyor. Çünkü ayılar böyle beslenir arkadaşlar. Toprağa gömerler. Ondan sonra da yerler acıktıkça. 3 tane yavrusu var. Bu demek ki diğer sefer çektiğimiz ayı değil. Onun 2 tane yavrusu vardı. Yani ilginç bir durum. Orada uğraşmış zaten. Yerinden böyle bakın arkadaş da hemen burada. O da görmüş, şaşırmış yani, korkmuş çünkü sıkıntılı bir şey oluyor yani ayı böyle toprağa kazmış. Yavrular drone'a bakıyorlar. Yani arkadaş oradan düzlükten hemen buraya gelecekti koyunlarla. Ama oradaki olayları görünce beni aradı hemen. Dün de buradaymış, şimdi diyor acaba koyunu falan mı tuttu ya da yerde kalan bir hayvanı mı yakaladı. Bazen kuzular falan geride kalıyor. Sakat falan oluyorlar koyunlar. Biz de burayı inceleyeceğiz. Ben de buraya bayağı bir uzağım arkadaşlar. Bu dönemlerde ayılar çok tehlikeli oluyor. Hele ki yavrulu ayılar. Yani erkek ayı olsa sıkıntı yok. Ama yavrulu ayılar, köpekler böyle gidip yavrularına bir şey yaparlarsa eğer, önüne ne çıkarsa parçalarlar. Koyun, kuzu, insan. Bir tanesi de bayağı bir alacalı. Alay. İşlerinden birinin rengi değişik arkadaşlar bakın. Şu ayağa kalkan var ya, sanki mont giymiş. Bu yavrular diğer sefer gördüğümüz yavrulardan büyükler. Demek ki daha erken doğmuşlar bunlar. Yani en tehlikeli ayı bu. Yavrulu ayı. Yani birden sizi tehdit olarak algılayıp birden üstünüze koşabilir. Böyle büyük olduğuna bakmayın, çok hızlı koşuyor. Yani hantal olduğuna bakmayın. En az insandan 2 kat hızlı koşuyor arkadaşlar.
Bakın o da burada. Hayvanları çevirmeye çalışıyor. Çünkü giderse onunla karşılaşacak. Allah'tan görmüş. Nasıl köpekler gidip onu biraz taciz ederler, etselerdi daha sıkıntılı durumlar olabilirdi. Koşup gelip saldırabilirdi. Hem de onun köpekleri de gitmiş yani. Onlar dedi bir şey kovaladılar ama demek ayıları kovalamadıklarına göre demek kurt vardı. Neredeler acaba? Buralara yeni geliyoruz, yeni yeni geliyoruz. Bugün de o gitti buraya. Bu dönemde de yaban hayvanlarla çok karşılaşıyoruz. Hele ki bu sene zaten bambaşka bir yaban hayvan seviyesi var köyümüzde. İnşallah sonu kötü bitmez yani. İyi, ayı uzaklaştı. Ama arkaya bakıyor. Diyor acaba kazdığı şey neydi acaba? Onu merak ettim arkadaşlar. Yani insanları görüp de bu kadar gelmesi ilginç bir durum ya. Bu kadar bomboş araziler var, oraya gitmiyor. Gelmiş buraya. Neye kalıyor o da belli değil. Mezar gibi kalmış burayı. Burada hiç et parçası falan yok. Büyük ihtimalle arkadaşlar bu gelen yani yer sincabı yakalamaya çalışıyor. Mesela diğer videoda da arkadaşlar diyor ki bu ayılar bu dağlarda falan ne yiyorlar? Arkadaşlar ayılar hem etçil hem otçul zaten. Genellikle otçul şekilde besleniyorlar. Ot yiyorlar yani. Ama et ihtiyaçlarını da leşlerle ve buradaki yer sincapları var ya yerengi, onlarla çıkarıyorlar. Bazen de koyunlara saldırıyorlar. O da yani her ay değil. Alışan ayılar var. Alışan ayılar onlar yapıyor sadece. Diğerleri yok yani. 100 aydan bir tane anca. Yani bir alıştı mı saldırmaya durdurmanın şansı yok. Sadece ölüm. O da yani belki 50 yılda birdir yani. Duyduklarıma göre yani anlatıyorum. Ben görmedim de yani. Duyduklarımı anlatıyorum sadece. Ama leşleri götürüyor, affetmiyorlar. Köpek falan dinlemiyor, götürüyor yani. Gözü orada kaldı herhalde. İyi ki çoban arkadaş fark etmiş, yoksa ayıyla karşılaşırdı. Burada kaçacak yer de yok arkadaşlar. Teslim olacaksın sadece. Yapacak bir şey yok. Ne bir ağaç var. Ağaca çıksan ağaca çıkıyor. Taş yok. Kollarını açacaksın. Kaderine razı olacaksın. Yapacak bir şey yok. Oo, onun köpekleri de bakın ters yönden geliyorlar. Demek ki onunla başka bir şey kovalamış. Dediğim gibi kurt olabilir.
Nereye gitti acaba? Bakın yavaş yavaş otlamaya başladı. Ot konusunda sıkıntı yok. Ot çok. Otlayıp karnını doyurabilir. Ama gündüz gözüyle yani buralara gelmesi ve insanları görmesine rağmen gelmesi çok ilgi çekici yani. Demek ki hiçbir şey dinlemiyor ya da tecrübeli bir ayı. Ya da çok acemi. Ya kendine güveninden geliyor ya da çok acemi olduğundan geliyor ama yavruların büyüklüğünden bence tecrübeli bir ayı arkadaşlar. Bir şey dinlemiyor bence. Çünkü yavrular küçük olsaydı tecrübesiz bir ayı olurdu ama yavrulara güzel bakmış ve erken bir dönemde doğurmuş. Demek ki tecrübeli ayı. Bu sene bizim dağlar yani Afrika ile yarışır. Ben de çok uzağım buraya. 3 sene önce burada yine ayı çekmiştik arkadaşlar. Haberlere falan çıkmıştı. Belki hatırlarsanız. 3 tane yavrusu vardı ama o ay bence bu ay değil. Çünkü o ay daha koyuydu. Bu daha açık yani. Şimdi bizim sürünün orası da tehlikeli. Çünkü kurtlar her yerde cirit atıyorlar. Yani bunu uzaklaştırırken kendi sürümüzü de koruyalım. Bunun 3 tane sürü yan yana. Ama o arkadaş oraya gitti. Gitti ve az kalsın kötü bir olayla karşılaşacaktı. Hemen sol tarafta yine bir sürü var. Ben daha da ilerideyim. Allah'tan bu drone bayağı uzağa gidiyor da net bir şekilde her şeyi görebiliyoruz. Diğer olsaydı bunu yapamazdık. Bizim sürü de bayağı bir dağılmış arkadaşlar. Bunları da bir çevirelim. Çünkü her an kurt saldırabilir. Buralar zaten sıkıntılı yerler. Çünkü böyle ufak ufak çukurlar var ya. Saklanıyor oraya. Yavaş yavaş dereden geliyor. Yani düz bir arazi değil. Çok çukur bir arazi. Koyunlar da aşırı dağılmış ya. 2 dakika bıraktık. Bura biraz sıkıntılı. Şu arkaya bir bakayım arkadaşlar. Alıp dereye gidebilir kurt. Köpekler nerede acaba? Onlar da görünmüyorlar. Oo, keş tam tepede yatmış. Öyle bir hakim noktada yatmış ki arkadaşlar keş.
Tam koyunların yani iki tarafta görebileceği bir yer. Kesin görebileceği bir yer. Konumu güzel. Hem arkayı görüyor hem önü görüyor. Şimdi Keş'in gözünden de bir sürü görelim. Yani sürüde tecrübeli köpek olması çok iyi. 3 tane çoban yapacağını köpek yapabiliyor. Şöyle bakalım. Tamamen sürüyü etkisi altına almış. Yani radarları açmış. Keş'in herhangi bir drone'a tepkisi olmaz arkadaşlar. Üzerine ne kondursam hiç sıkıntı yapmaz çünkü alışkın drone'a. O yüzden net bir şekilde yapabiliyoruz ama diğer köpeklere tam anlamıyla yapamıyoruz. Çok güzel bir konumda yatmış. Yani bir yerden bir koyunlar ürkse kaçsa hemen oraya müdahale edecek. O şekilde yatmış yani. İnşallah Barut da bunları öğrenir. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, dostça kalın. Bugünkü tehlikeyi de böyle atlattık. İlk başta bir heyecanlandık. Hayvan falan yemiş diye ama yok.